Şimdi burada sekseninci ayeti beraber okuyacağız.
Konuşuyorum hocam.
seksen birinci ayet, özür dilerim. Ne okuyacağız?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, Bismillah.
Neden bu ayeti okuyoruz hocam?
O şimdi bütün peygamberlerden, Hazreti Adem'den itibaren Hazreti Muhammed'e gelinceye kadar bütün peygamberler İslam'ı anlattı ve en son gelecek peygamber Hazreti Muhammed'i ümmetlerine tarif edip benden sonra gelecek olan peygambere siz yetişirseniz ona tabi olun diye söz aldı.
Ne için? Evet. Hı hı.
Allah peygamberlerden, peygamberler de kendi ümmetlerinden.
Hı hı.
Şimdi onu birçok ayetten bir tanesi de göstereceğim.
Tamam.
وَإِذْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَّا آتَيْتُكُم مِّنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ İlâ ahiril ayet. Buyurun devam edin buradan.
Türkçesi meali şöyle. Allah peygamberlerden ben size kitap ve hikmet verdikten sonra nezdinizdekini tasdik eden bir elçi size geldiğinde ona mutlaka inanacak ve yardım edeceksiniz diyerek söz almış.
Sonra
Kabul ettiniz mi ve bu ahdimi üstlendiniz mi dediğinde kabul ettik cevabını vermişler. Bunun üzerine
ekrarna, tasdik ettik. Biz ne diyoruz? İman için dil ile ikrar, kalb ile tasdik ettik.
kalple tasdik.
Ne diyor burada? Ekrarna. Evet.
Kalple tasdik. Bunun üzerine o halde şahit olunuz. Ben de sizinle birlikte şahit edenlerdenim buyurmuştu.
Yani Hazreti Adem'den beri her gelen peygamber İslam'ı anlattı.
Hı hı.
Hatta aynı size gönderdiğim ligde yirmi üçüncü resim, Kur'an Maide yüz on beş. Hazreti İsa Aleyhisselam Allah Azze ve Celle diyecek ki ben sana, sen mi diyecek Allah Azze ve Celle, benle beraber anneme kulluk edin diye, baba oğul kutsal ruha tapın diye, beni Tanrı addedin diye sen mi dedin ey İsa diyecek Allah Azze ve Celle.
Hı hı.
Hazreti İsa diyecek ki ya Rabbi sen biliyorsun ki ben asla senin emrin dışında bir şey yapmam. Başka ayetlerde diyecek ki bir peygamberin Allah'ı bırakın da bana kulluk edin dediğini göremezsiniz diyecek.
Hı hı.
Ama biz o konuyu başka programlarda konuşalım.
Evet.
Yoksa Mesih kavramına geçemeyeceğiz.
Mesih'ten devam edelim, evet.
Evet, biz geri dönelim.
E, bugünkü programımızı kanalımızı yeni açanlar için söyleyelim.
Evet.
Mesih kavramını konuşuyoruz ve tüm dinlerde Mesih'i konuşuyoruz.
Şunu kısa bir görüntü yapıp Yahudilikte Mesih'e geçeyim.
Evet.
Ne dedik? Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bütün peygamberler İslam'ı anlattı. Hepsinde hac, namaz, zekat, oruç vardı. Uygulama olarak kısmen farklılık olsa dahi. Sonra insanlar özlerinden uzaklaştılar. Kendileriyle fikirsel ayrılıklara düştüler. Bu fikirsel ayrılıklar Hinduizm, Budizm, Zerdüştlük, sonra Hristiyanlık, sonra Yahudilik gibi çeşitli akımlara dönüştü ve bu akımlar zamanla din olarak insanların karşısına sunuldu. Ama her şeyin özü Hazreti Adem ve İslam idi diye canlandırdık. Şimdi geliyoruz buraya. Şimdi bizi sekiz numaralı Süleyman Mabedi'nin maketinin olduğu yere götürsün İbrahim Bey.
Evet.
Hazreti Musa Aleyhisselam'dan sonra Hazreti e, Davud Aleyhisselam'ın döneminde yapımına başlanan Süleyman Mabedi, Süleyman Aleyhisselam'ın ardından kurulan devletçiklerin Babil hükümdarı Nabukadnezar tarafından yıkılmasıyla dalmıştı. Ondan sonra onlarda bir Mesih beklentisi çıktı. Ancak bu Mesih beklentisine göre işte görmüş olduğunuz Süleyman Mabedi'nin ikinci mabedin yapısı bu.
Hı hı.
Onlara göre Hazreti Süleyman Aleyhisselam bu mabedi inşa etmişti. İkincisi yıkılacak. Bu sefer Roma İmparatoru Vespasianus'un olduğu Titus tarafından milattan sonra yetmişte. Şurası Golden Gate'tir. Kidron Vadisi'dir. Bulunduğumuz yer Zeytin Dağı'ndan çekilmiş gibidir. Birazdan güncel görüntüsünü de göreceğiz.
Hı hı.
Burası Kubbetüs Sahra diye bildiğimiz altın kubbenin olduğu yerdir. Kutsül Akdes derler. Kameraman abiler sıkılıyor musunuz böyle?
Kutsül Akdes.
Konudan konuya bir oraya bir buraya. Daha güzel değil mi? Şimdi burası Kutsül Akdes'tir. Burası Beyt Amiktaş'tır. Biz ona ne diyoruz? Beytül Makdis. Onlar ne diyor? Beyt Amiktaş. Benziyor mu birbirine?
Yani evet.
Kutsül Akdes. Kutsalların kutsalı. Bunun altında ahit sandıkları vardı. Babil hükümdarı Nabukadnezar burayı tarumar edince o da kayboldu. Burası ikinci mabedin olduğu zaman Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geldiği dönemler bu dönemler. Ama bir beklenti var. Birinci mabet yıkıldıktan sonra bir Mesih gelecek ama o Mesih diyor Davud'un soyundan gelecek.
Hı hı.
Davud'un soyundan gelecek olan Davud Aleyhisselam'ın olduğu yer neresiydi? Siyon şehrinin olduğu yerdi. Evet. Gelecek, buradan içeri giriş yapacak. Şurada Kutsül Akdes dediğimiz Kubbetüs Sahra'nın önünde silsile kubbesi var. Hemen orayı gösterin İbrahim Bey.
Mesih geldiği zaman mı bunları yapacak?
Evet, bunları yapacak.
Bu kapıdan giriyor ve buraya. Peki şimdi bunun yerinde bunun yerinde Mescid-i Aksa var şu an.
yedi numaralı görüntü. Mescid-i Aksa komple bu alanda. O yüzden zaten diyor ki Yahudiler, bir kısmı diyor ki Siyonistlere kızıyor.
Evet. Hı.
Siz diyor yıkmayın diyor Mescid-i Aksa'yı. Bizim Mesih'imiz gelecek, o yapacak bunları diyor. O yüzden kızıyorlar fanatik Yahudiler, yani dindar Yahudiler İsrail'in yaptığı uygulamaları kabul etmezler.
Hmm.
Hatta bazen haberlerde görürsünüz. Mesela Uğur Bey'in haber arasında sunmuştur belki. Filistin'i destekleyen, İsrail'i kınayan bir yürüyüş vardır.
Evet.
Bakarsınız orada hahamlar falan vardır.
Doğru.
Neden? Onlar diyor ki ya İsrail sen ne yapıyorsun? Sen çekil aradan. Biliyoruz ki diyor buraya bizim Mesih'imiz gelecek. O burayı inşa edecek. Tekrardan mabedi inşa edecek.
Şimdi e, Yahudilik inancında Mesih geldiği zaman, evet Mesih geldiği zaman,
Evet, şu anda Yahudilik inancındayız. Kubbetüs Sahra'nın karşısında altın kapının, bunun arka tarafında altın kapı var.
evet.
Golden Gate oradan gelecek. Şurası silsile kubbesidir. Davud Aleyhisselam Mescid-i Aksa'nın ilk başındaki inşa döneminde Burada bir e, zili olurmuş.
Evet.
Yani e, ses çıkaran bir e, çan gibi, bir çan tam demek istemiyorum, zil gibi.
Çan gibi bir şey. Evet. Evet.
Davalı olan buraya gelir, işaret eder. Süleyman şey Davud Aleyhisselam buraya gelir, tahtına kurulur ve hükümlerini verirmiş. İşte Davud Aleyhisselam'ın soyundan gelecek olan Mesih de kıyametten önce burada oturacak, hüküm verecek, kötülükleri temizleyecek, Süleyman Mabedi'ni inşa edecek, dini ihya edecek, her şeyi özüne çevirecek.
Hı hı. O zaman Yahudilikte inanılan Mesih geldiğinde bu mescidi yıkacak mı?
Evet.
Yıkıp e, Süleyman Mabedi'ni yapacak diye inanılıyor.
Kendi Süleyman Mabedi'ni yapacak. Bugünkü Siyonist İsrail kendi imkanıyla yıkmaya kalktığı için, çünkü Siyonist ya da modern Yahudiler diyor ki Mesih gelmeyecek.
Evet.
Halbuki şimdi Yahudilerin bir amentüsü var. Kısaca ondan bahsedeyim. Şimdi bir on emir on emir biliyorsunuz ya.
Hı hı.
Bir de on üç tane şarttan oluşan bir Yahudi amentüsü var. Bunu kim çıkardı? Endülüs'te, yani İspanya'da bulunan Endülüslü birisi var.
Evet.
Kim o? Musa bin Meymun. on ikinci on üçüncü yüzyılda yaşamış olan bir filozof.
Hı hı.
Kendisi Yahudi. Din, o zamanda yaşayan en büyük din bilgini. Musa bin Meymun. Bugün sizle Tel Aviv Havalimanı'na gitsek, hatta ya İbrahim Bey şu otuz üç numaralı resmi verin de bir arkadaşlara imtihan edeyim. Belki Cüneyt Bey'in e, imtihan isteği vardı, bir imtihan etmiş olalım.
Hocam çok dağıtmayalım ya. Şimdi peki bizim inandığımız Mesih inancında Mesih bunu yapacak mı?
Hayır.
Burayı yıkacak mı?
Hayır.
Musa mabedini yapacak mı?
Hayır. Şimdi bu Yahudilerin kendi inandığı Mesih kendi mabetlerini çevirecek ve kendilerindeki bu kişiyi görseniz sokakta ne düşünürsünüz?
Ee,
Başında takkesi sarı, sakalı da güzel duruyor.
Müslüman bir abiye benziyor deriz.
Cüneyt abi bunu görsek bu beyefendiyi mesela gelip bir selamünaleyküm deyip bir elinizi öpelim, bir duanızı alalım der misiniz?
Selamun aleyküm deriz.
Diyebilirsiniz. Bu kimdir?
Kimdir?
Yahudiliğin amentüsünü kuran büyük Yahudi alemi ve Yahudi din müceddidi Musa bin Meymun. Yani onların ifadesiyle Meymunides. Bugünkü Yahudiliğin iman şartlarını oluşturan kişi budur. Bugün hala o kabul edilir ve o on üç maddeden oluşan amentünün on ikinci maddesi nedir biliyor musunuz? Her sabah bu amentüyü okur din adamları Yahudilikte. Geciktiği halde geleceğine Mesih'in inanırım. Hala okurlar.
Hmm.
Evet, gecikmiştir onlara göre. on ikinci şartı. Bizim imanın şartlarını bahsederiz ya.
Evet.
Allah'a, peygamberlerine, meleklerine, kitaplarına inanmaktır diye.
Evet.
Onların bahsettiği de on üç şarttır. on ikinci şartı da geciktiği halde Mesih'in geleceğine inanırım derler. Biraz önceki üç yüz altmış bir ara tekrardan bu sefer Zeytin Dağı üzerinden dokuz numaraya dönelim.
Peki bu e, Musa bin Meymun e, Hazreti Musa'nın getirdiği dine üzerine mi yazmıştır bu?
Meymun. Üzerine yazmıştır.
Yoksa farklı bir şey mi yazmıştır yani?
Şimdi tabii ki biz Onun koymuş olduğu din amentüsüne baktığın zaman tek bir yaratıcıdan bahsediyor.
Evet.
Her şeyi bilen bir yaratıcıdan bahsediyor. E, Endülüs'ün İslam topraklarında büyümüş olan bir insanın yazdığının o topraklardaki İslam dininden etkilenmemiş olduğunu ifade etmek mümkün değil.
Tamam. Mümkün değil. Evet.
Bulunduğumuz yer Zeytin Dağı.
Evet.
Şurası altın kapı. Buradan içeri girecek Yahudilerin Mesih'i, Kubbetüs Sahra'nın önündeki Davut tahtına oturacak orada ve Mesihliğini inşa edecek.
Hı hı.
Neden? Burada Yahudilere göre göksel bir Kudüs vardır. Şu Kudüs'ün bir benzeri kutsal olan göksel bir Kudüs vardır.
Evet.
Aynı zamanda göksel Kudüs'ün kralı olacaktır. Yani onların beklediği
Kıyamette sıratın kurulacağı yerde burası hocam değil mi? Buradan, buradan şuraya.
onlara göre. Evet, Zeytin Dağı'nın. O yüzden zaten Zeytin Dağı'nın buradaki mezarlar milyar dolarlarca liradır.
Yani onların inancına göre.
Kıyamette sırat buradan kurulduğu zaman onlara göre hemen en öndeki saftan hemen girecekler ve buradan da göksel krallığa yükselecekler, göksel Kudüs'e.
Hemen en önden gişelere girelim diye en önden burada yatıyorlar. Peki belki kıyamette o yüzden mi Mesih burada olacak? Sıratı geçen Mesih'in önüne mi düşüyor yani?
Evet, öyle de diyebiliriz.
Yani.
Ve biz geçelim Yahudilikteki Mesih kavramını kısmen anladık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.